Merhaba güzel arkadaşım, Kimyanın Kimyası kanalına tekrardan hoş geldin. Nasılsın? Umarım iyisindir. Bugün seninle sıvıların genel özelliklerine şöyle bir giriş yapacağız. Bu girişten sonra buharlaşma nedir, yoğuşma nedir, buharlaşma hızı nedir? Hatta bu hıza etki eden faktörler nelerdir? Bunların üzerinde duracağız. Videonun sonunda birkaç tane küçük alıştırma yapacağız. Bu videoyu sonlandıracağız. Bir sonraki videoda karşına denge buhar basıncı, buhar basıncı gibi kavramlar gelecek. Önemli olduğu için ve bu videonun uzun sürmemesini istediğim için o konuyu ayrı bir video olarak çekeceğim. O yüzden takipte kalmaya devam et. Haydi gel başlayalım. Sıvıların genel özelliklerine geldiğimizde senin ta ortaokuldan aşina olduğun bilgiler karşına çıkacak. Katı tanecikler üzerinden yürümeye başlayalım. Şimdi biliyorsun ki katılar maddenin en düzenli haliydi. Neden? Tanecikler birbirine çok yakın, çok sık bir şekilde istiflendikleri için. Maddenin en düzensiz hali de gazlardı. Çünkü gaz tanecikleri nerede oldukları belli olmayan serseri mayınlar gibi aralarındaki boşluk çok fazla olacak şekilde istifleniyorlardı. Hatta istiflenmek kelimesini kullanmak hiç doğru olmaz. Bunların enerjileri çok yüksek olduğu için nerede oldukları belli değil de gazları işlerken göreceğiz. Sıvılara geldiğimizde ise sıvılar katılarla gazların tam ara noktasında. Yani taneciklerine çok sık istifleniyor katılar kadar ne de gazlar kadar çok başıboş hareket ediyor. Yani sıvılarda da aslında bir düzenlilik söz konusu. Senin bu sıvı taneciklerinin arasındaki boşluk evet katılara göre bir tık daha fazla ama hala daha çok az gazlara göre. Bundan dolayı da bu sıvı taneciklerinin arasındaki uzaklık çok az olduğu için biz sıvıları sıkıştıramıyoruz. İkinci bir madde yine aynı noktaya gelecek. Bu sıvı taneciklerimin arasındaki boşluklar az olduğundan dolayı basıncın değişmesi gibi herhangi bir dış faktör senin sıvının hacmini çok da fazla değiştirmeyecek. Neden? Çünkü tanecikler arasındaki boşluk çok az. Tanecikler arasındaki boşluklar ne kadar fazla olursa aynı gazlardaki gibi dış basınçlar, dış faktörler maddeyi o kadar etkiliyor. Bunu aklından çıkarma. Ve size ortaokulda sürekli öğrettiler. Dediler ki sıvılar bulundukları kabın şeklini alabiliyorlar. Yanlış arkadaşlar. Sıvılar bulundukları kabın doldurabildikleri kadarının şeklini alabilirler. Koskocaman bir kap düşün. Sen o kaba 100 milim bir su dolduruyorsun, su koyuyorsun. Senin o ilave ettiğin su kabın aslında sadece dibinin şeklini almıyor mu? O yüzden biz diyoruz ki sıvılar bulundukları kabın doldurabildiklerinin kadar şeklini alırlar. Yine en başta söylediğimiz gibi Sıvı taneciklerinin arasındaki boşluklar katı hale göre çok, gaz haline göre ise oldukça azdır. Ne dedik? Katı ile gaz arasında bir yerde geziniyor dedik. Senin sıvılarının belirli hacimleri vardır ve arkadaşlar sıvıların birbirleri içerisinde yayılma özelliği vardır. Buna verebileceğimiz en güzel örnek mürekkebin suda yayılmasıdır. Fakat şöyle bir nokta var. Senin sıvı taneciklerinin arasındaki boşluklar gaz taneciklerinin arasındaki boşluklara göre daha az olduğu için sıvıların yayılmaları gazların yayılmalarına göre çok daha yavaş gerçekleşiyor. Şimdi geldik buharlaşma ve yoğunlaşma ya da diğer bir adıyla yoğuşma olayına. Fakat bunları öğrenmeden önce senden bilmeni istediğim çok önemli bir bilgi var. Bizim buharlaşma olayımız yalnızca ve yalnızca sıvının yüzeyinde gerçekleşiyor güzel arkadaşım. Bazı arkadaşlarımız bunu kaynamayla karıştırabiliyor. Kaynama olayı sıvının her yerinde, her bir noktasında gerçekleşirken buharlaşma dediğimiz olay yalnızca sıvının yüzeyinde gerçekleşiyor. Bunu cebe attıktan sonra artık buharlaşma neymiş? Bence bunu öğrenebiliriz. Güzel arkadaşım, benim buharlaşma dediğim şey şu. Sen biliyorsun ki buharlaşma sıvının yüzeyinde gerçekleşiyor. İşte sıvının yüzeyinde bulunan bu taneciklerden moleküller arası çekim kuvvetlerini yenebilecek düzeye ulaşmış olan taneciklerin, yani kinetik enerjisi artmış olan taneciklerin artık sıvı yüzeyini terk ederek sıvı fazdan buhar veya gaz fazına geçmesine buharlaşma diyorum. Yandaki görsel bunu çok güzel anlatıyor. Farkındaysan içi dolu bir kap su var. Bu kabın içerisinde pembe taneciklerim var. Bak bunlar hala sıvının içerisinde farkındaysan. Demek ki bunlar hala moleküller arası çekim kuvvetlerini yenebilecek, o bağları kırabilecek kinetik enerjiye ulaşamamış. Dolayısıyla senin bu pembe taneciklerin buharlaşmaya uğrayamıyor. Fakat sıvının yüzeyine baktığımda yukarıya doğru kopup giden beyaz tanecikleri görüyorum. Sen de görüyor musun? İşte senin bu taneciklerin artık belirli bir kinetik enerjiye ulaşmış. Diğer taneciklerden çok daha yüksek enerjili. Ne yapmak istiyor? Kendini yukarıya yukarıya sağa sola fırlatmak istiyor. Artık sıvı halden uzaklaşıp gaz hali, buhar haline geçmek istiyor. Bak görselde de sana zaten bunu açıklamış. Demiş ki ortalama kinetik enerjisi yüksek olan moleküller yüzey gerilimini yenerek buharlaşır. Yüzey gerilimi dediğimiz olay aslında moleküller arası çekim kuvvetinin oldukça yüksek olduğu bir yerdir. İşte bundan çıkmayı başarabilen, bundan kurtulmayı başarabilen bir taneciğin enerjisinin çok yüksek olması lazım.
O enerjiye ulaşan taneciklerim artık sıvının yüzeyinden hop kopup gidiyor. Sıvı halden gaz hale geçmiş oluyor. Şimdi benim için çok önemli olan bir yere geçiyorum. İyi odaklan. Bizim kimyada iki adet tepkime türümüz var arkadaşlar. Bunlardan birisi endotermik, diğeri egzotermik tepkimeler. Bahsetmiş olduğumuz buharlaşma olayı endotermik bir tepkimedir. Peki hocam endotermik nedir? Egzotermik nedir? Endotermik tepkimeler şudur arkadaşlar. Tepkimenin yürüyebilmesi için her zaman dışarıdan ısı alması lazım. Her zaman dışarıdan enerji alması lazım. Tepkime gerçekleşirken her zaman dışarıdan ısı ve enerji alıyorsan bu tarz tepkimelere biz endotermik tepkimeler diyoruz. Bir de egzotermik tepkimelerimiz var. Burada egzozdan, arabanın egzozundan aklına gelsin. Her zaman artık dışarıya ısı, enerji veriyorlar. Arabanın egzozları da aynen böyle değil midir? Araba çalıştıkça çalıştıkça dışarıya bir duman atar, bir enerji atar, bir sıcaklık atar. O yüzden egzotermik dediğimde arabanın egzozu aklına gelsin. Ne yapıyoruz? Dışarıya sürekli ısı veriyoruz, enerji veriyoruz. Anlaştık mı? Peki bu bilgiler senin için neden önemli? Biliyorsun ki buharlaşma dediğimiz şey aslında sıvı halden gaz hale geçiştir. Sen ortaokuldan biliyorsun ki maddenin en düzensiz hali gaz tanecikleriydi. Gaz taneciklerinin bu kadar düzensiz olmasının sebebi onların enerjilerinin çok yüksek olmalarından kaynaklanıyordu. O zaman bana sen şunu söyle. Sıvı taneciklerimin enerjileri gaz taneciklerime göre daha düşük olmaz mı? Enerjisi daha düşük yazayım şuraya. Sıvı taneciklerim gaz taneciklere göre daha düzenli oldukları için bunların enerjileri gazlara göre daha düşük. Gazlar sıvılara göre daha düzensiz oldukları için gazların enerjileri sıvılara göre çok daha yüksek. Şimdi sen buharlaşma olayını gerçekleştiriyorsun. Bu buharlaşma olayını gerçekleştirirken sıvı halden gaz haline geçeceksin. Yani enerjisi düşük bir konumdan enerjisi çok yüksek bir konuma geçmek istiyorsun. Senin o zaman bünyene dışarıdan enerji alman gerekmiyor mu? Tabii ki de gerekiyor. İşte bu yüzden biz diyoruz ki buharlaşma olayı endotermik bir tepkimedir. Yani sürekli dışarıdan ısı alacak ki kendi bünyesinde var olan şu düşük enerjiyi ne yapacak? Sürekli yükseğe taşıyabilecek. Yoğuşma olayına gelelim. Yoğuşma olayı da aslında buharlaşmanın tam tersi. Yani maddenin gaz veya buhar fazından sıvı faza geçmesine ben yoğuşma, yoğunlaşma diyorum. Benim bu yoğuşma, yoğunlaşma olayım ısı vererek gerçekleşen yani egzotermik bir tepkimedir. Neden biliyor musun? Az önce konuştuk. Ne dedik? Gazların enerjisi çok yüksek, sıvıların enerjisi gazlara göre daha düşük. Hemen yazıyorum. Şimdi mantıklı düşün. Sen enerjisi çok yüksek bir konumdayken Enerjisi daha düşük bir konuma geçiş yapmak istiyorsun. O zaman bünyendeki fazla enerjiyi ne yapacaksın güzel arkadaşım? Sürekli dışarıya vermek zorunda kalacaksın. Bu yüzden biz diyoruz ki yoğuşma, yoğunlaşma olayları egzotermiktir. Yani sürekli dışarıya enerji verir, ısı verir. Neden? Çünkü sen enerjisi çok yüksek bir halden artık enerjisi daha düşük olan bir hale doğru hareket ediyorsun. Bu arada bilmiyorum farkında mısınız? Hala sesimde bir cızırtı, bir kalınlık, bir detonolik var arkadaşlar. İşte bunun sebebi size ikinci dönem birinci yazılı hazırlayamamış olmamın sebebi. Çok ağır bir domuz gribi geçirdim. Hala daha sesim kendi yerine gelmedi. Vücut olarak da hala tam olarak toparlayabilmiş değilim. Ama işte buradayız, sizinleyiz. Aman diyeyim, siz de kendinize dikkat edin. Havalar bir ısınıyor, bir soğuyor. Kamu spotumuzu gerçekleştirdikten sonra konumuza geri dönüyoruz. Hız kavramı. Hız kavramını sen <clears throat> bak tam olarak bahsettiğim olay bu. Nasıl detone oldum gördün mü? Hıza geri dönüyorum. Hız kavramını sen nasıl ifade edersin? Hız dediğimiz şey nedir? Şöyle düşün. Liseyi bitirmişsin, üniversiteni okumuşsun, mezun olmuşsun, güzel bir işte çalışıyorsun ve paranı kazanıp altına arabanı çekmişsin. Otobanda 90 kilometre bölü saat hızla arabanda ilerliyorsun. Sen fizikten biliyorsun ki bu 90 kilometre bölü saat aslında senin için bir hız kavramı. Neden? Çünkü bu ifade sana diyor ki sen bir saatte 90 kilometrelik yer değiştiriyorsun. 90 kilometrelik yol alıyorsun diyor. O zaman bizim hız dediğimiz şey şu değil midir? Birim zamanda gerçekleşen değişimi ifade etmek için kullandığımız kavrama biz hız diyoruz. Fakat bu hızlarımızın birimleri değişebilir. Şöyle düşün, doğalgazın yanması mikrosaniyede gerçekleşen bir olay. Şu an buradaki birimin mikrosaniye. Demirin paslanması, oksitlenmesi, yanması aylar süren bir olay. Burada birim saniyen aylar, artık 3 ay 5 ay ne kadar olduğunu sen söyle bana. Elmasın oluşması veya petrolün oluşması ise yüzyıllar süren bir olay. Çok çok uzun süren bir olay. Artık senin buradaki birimin ise yüzyıllar. Farkındaysan bu hızları ifade etmek için kullandığımız birimler sürekli değişime uğrayabiliyor. Buharlaşma hızı dediğimiz şey ise artık birim zamanda buharlaşan sıvı miktarına, yani sıvı halden gaz hale geçen molekül sayısına biz buharlaşma hızı diyoruz. Ve buharlaşma hızımızı etkileyen belli başlı etmenler var. Bunlardan birincisi sıcaklık. Sen sıcaklığı ne kadar çok arttırırsan buharlaşma hızını o kadar çok arttırırsın. Çünkü Sıcaklığı arttırdıkça taneciklerin kinetik enerjisini arttıracaksın. Taneciklerin kinetik enerjisi arttıkça hızları artacak. Hızları arttıkça da sıvı yüzeyinden ayrılmaları çok daha kolaylaşacak. Bir diğer maddemiz sıvının yüzey alanı genişletilirse buharlaşma hızı artar. Neden? Sana şöyle açıklamak istiyorum. Elimde yüzey alanı S olan bir kap olsun. Bir de elimde yüzey alanı 2S kadar olan bir kap olsun. Bu kaplara sıvımızı dolduralım. S'e de doldurdum. 2S'e de doldurdum. Şimdi yüzey alanı S olan kabımın birim alanı şurası değil mi? Ve burada birim alanda kadar tanecik bulunuyor. Yani şu kadar sıvı tanecikleri bulunuyor. Bu kadar bulunan sıvı tanecikleri şuraya bir turuncu alev çizelim. Sıcaklıkla temas ediyor. Yüzey alanı S olduğu için bu kadar tanecik sıcaklıkla temas ediyor. Aynı alevi şuraya da verelim. Buraya da bir sıcaklık verdim farkındaysan. Buranın da yüzey alanı 2S. Hatırla biz az önce ne dedik? Sıvılar bulundukları kabın doldurabildikleri kadar şeklini alırlar dedik. O zaman bunun da yüzey alanında aslında 2S ile paralel olacak kadar sıvı taneciği var. Farkındaysan buradaki yüzey alanım daha çok büyüdüğü için sıcaklıkla temas eden tanecik sayım artmış oldu. Dolayısıyla sıcaklıkla temas eden tanecik sayı ne kadar çok olursa senin de buharlaşma hızın o kadar hızlı gerçekleşir. Bir diğer maddemiz dış basınç. Dış basıncı da sana şöyle açıklamak istiyorum. Öncelikle bir şuradan yola çıkalım. Basınç dediğimiz şey biliyorsun ki birim alana uygulanan dik kuvvetti. Şimdi senin buharlaşma dediğin olay ise sıvının yüzeyinde bulunan taneciklerin artık sıvı halden gaz ya da buhar hale geçmesiydi. Yani farkındaysan yukarı yönlü bir hareket mevzu bahis. Şimdi mantıklı düşünelim. Basınç dediğimiz şey birim alana uygulanan dik kuvvet. Bak, dik kuvvetlerimi indirmeye başladım pembe pembe. Mantıklı düşün. Birim alana uygulanan bu dik kuvvetlerimin sayısı arttıkça senin şu sıvının yüzeyinde bulunan taneciklerin ne yapacak? Daha zor bir şekilde yukarıya çıkmayacak mı? Çünkü sen onlara basınç uygulayarak aslında bir kuvvet uyguluyorsun. Onları zor durumda bırakıyorsun. Dolayısıyla biz diyoruz ki dış basınç arttıkça buharlaşma hızı azalır. Dış basınç azaldıkça buharlaşma hızı artar. Çünkü sıvının yüzeyine uygulanan dik kuvveti azaltmış oluyorsun. Bundan kaynaklı olarak da sıvının yüzeyinde bulunan tanecikler daha rahat bir şekilde yukarı yönlü buharlaşmaya uğrayabiliyorlar. Yani dış basıncımız azaltılırsa buharlaşma hızımız artıyor. Bir de son bir maddemiz var. Diyoruz ki moleküller arası çekim kuvveti azaltılırsa buharlaşma hızı artar. Şöyle düşün. Tanecikler birbirine ne kadar çok yakın istiflenirse senin moleküller arası çekim kuvvetin o kadar fazladır.
Ve dolayısıyla bunların birbirinden uzaklaşması o kadar zordur. Buharlaşma olayında biliyorsun ki sıvı tanecikler birbirlerinden uzaklaşarak artık sıvı yüzeyini terk edip sıvı ya da gaz hale geçiyor. Dolayısıyla senin buradaki moleküller arası çekim kuvveti ne kadar çok azaltılırsa, yani taneciklerinin arasındaki boşluklar ne kadar çok açılırsa buharlaşma hızın o kadar çok artmış oluyor. Hemen şuna da bir tik koyalım. Yani güzel arkadaşım, moleküller arası çekim kuvveti dediğimiz zaman senin aklına sıvı türü gelecek ve sen biliyorsun ki moleküller arası çekim kuvveti azaltılırsa buharlaşma hızı artar. Moleküller arası çekim kuvveti arttıkça da buharlaşma hızı azalır. Bir diğer önemli maddemiz ise sıvıda çözünmüş uçucu olmayan katı madde oranı arttıkça buharlaşma hızı azalır. Hocam neden? Bak şimdi elimde iki tane kap olsun. Şu birinci kabımızda yalnızca saf su olsun güzel arkadaşım. İkinci kabımızda ise tuzlu suyumuz olsun. Biliyorsun ki yemek tuzumuzun formülü sodyum klorürdü, iyonik bileşikler videosundan hatırla. Şimdi bu saf su olan kabımızda su moleküllerini şöyle kare kare gösteriyorum ben sana. Burada sadece saf su bulunduğu için otomatik olarak sadece neler bulunacak? Su molekülü tanecikleri bulunacak. Fakat yandaki kaba baktığım zaman artık burada tuzlu su var. Yani hem su molekülünün tanecikleri var. Onları hala katı halde kare kare şekliyle yazmaya devam ediyorum. Hem de artık sodyum klorür var. Biliyorsun ki iyonik bileşikler sulu çözeltilerinde iyonlarına ayrışıyordu. Ve sen bu sodyum klorürün sodyum artı ve klor eksi şeklinde iyonlaştığını biliyorsun. Yani artık burada su moleküllerine ek olarak bir de neler var? İyonlar bulunuyor. Mantıklı düşün. Senin şuradaki tanecik oranın mı daha fazladır? Buradaki tanecik oranın mı daha fazladır? Tabii ki ikinci kaptaki tanecik oranın daha fazladır. Tanecik sayın arttıkça, tanecik oranın arttıkça moleküller arası çekim kuvveti artar. Bundan dolayı da buharlaşma hızı azalır. O yüzden biz diyoruz ki sıvıda çözünmüş uçucu olmayan katı maddeler, tuz gibi, şeker gibi maddeler çözündükçe buharlaşma hızı azalır. Neden? Çünkü tanecik sayısı arttıkça moleküller arası, tanecikler arası çekim kuvveti artıyor. Bundan dolayı da buharlaşma hızı azalıyor. Yani sözün özü, senin buharlaşma hızın sıvının türüne bağlı. Sıvının türünü gördüğün zaman aklına moleküller arası çekim kuvveti gelecekti. Yani tanecikler arası çekim kuvvetleri de diyebiliriz biz buna.
Bu moleküller arası çekim kuvveti arttıkça senin buharlaşma hızın azalıyor. Bir diğer maddemiz sıcaklıkta hatırla. Sıcaklık arttıkça taneciklerin kinetik enerjileri artıyordu. Enerjileri arttıkça buharlaşma hızı artıyordu. Bir diğer maddemiz yüzey alanıydı. Biliyorsun ki yüzey alanı genişledikçe buharlaşma hızı artıyordu. Neden? Çünkü birim alanda daha fazla tanecik olduğu için sıcaklıkla daha fazla temas edebiliyorlardı. Bir diğer maddemiz dış basınçtı biliyorsun. Ne dedik? Basınç dediğimiz şey birim alana uygulanan dik kuvvettir. Ne kadar az kuvvet uygularsan birim alana buharlaşma hızın o kadar artar dedik. Ve son olarak da safsızlık dedik. Safsızlık dediğimiz şeyi şu şekilde ifade ettik. Dedik ki suda çözülmüş katı madde miktarı arttıkça tuz gibi, şeker gibi buharlaşma hızı azalır. Çünkü tanecikler arası yani moleküller arası çekim kuvveti artıyor demiştik. Şimdi bizim için önemli bir bilgi daha var. O da şu. Senin sıvını koyduğun kabının ağzı açıksa bu kapta buharlaşma gerçekleşebiliyor. Fakat sıvıyı ağzı kapalı bir kaba koyduysan buharlaşma olayı tam anlamıyla gerçekleşemiyor. Neden biliyor musun? Çünkü bu kapalı kapta hem buharlaşma hem yoğuşma olayı beraber gerçekleşiyor ve bunların hızları eşitlense bile bir yerden sonra döngü şeklinde tekrar etmeye devam ediyor. Nasıl aklında tutacaksın? Annesine, babasına, teyzesine, halasına, anneannesine, babaannesine yemekte yardım edenler ekran başına. Diyelim ki çorba yapıyorsun. Ezogelin çorbası yapmış olalım. Ne yapalım? O mercimekler, pirinçler, bulgurlar suyla biraz daha bütünleşsin diye çorbanın kapağını kapattın. Şimdi buharlaşma olayı burada devam ediyor. Çorbanın kapağını kapattın, buharlaşma devam ediyor. Senin sıvının yüzeyinden taneciklerin sıvı ya da gaz hale geçmeye devam ediyor. Bu tanecikler yükseliyor, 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 yükseliyor. Nereye çarpıyor biliyor musun? İşte şurada görmüş olduğun tencerenin kapağına çarpıyorlar. Olay tam da bu çarpmadan sonra başlıyor. Az önce konuştuk, hatırla, dedik ki sıvıdan gaza geçerken düşük bir enerjiden yüksek bir enerjiye geçiyorsun. Bu yüzden buharlaşma olayı endotermik, yani ısı alan, yani enerji alan bir olaydır demiştik. Senin bu tencere kapağına çarpan taneciklerinde şöyle bir durum oluyor. Bunlar kapağa çarptıkları an bünyelerindeki enerjiyi, fazla enerjiyi kaybediyorlar. Bünyelerindeki fazla enerjiyi kaybettikleri için de gaz halden sıvı hale geçiyorlar. Hatırla, yoğuşmayı anlatırken biz dedik ki yoğuşma olayı egzotermiktir. Yani dışarıya enerji veren, ısı veren bir olaydır dedik. Neden dedik? Çünkü biliyorsun ki Gaz halinin enerjisi çok yüksekti, sıvı halinin enerjisi daha düşüktü ve sen enerjisi çok yüksek bir yerden düşük bir yere geçiyordun gazdan sıvıya geçerken. O yüzden de gaz tanecikleri bünyelerinde var olan fazla enerjiyi dışarıya veriyorlardı. O yüzden ağzı kapalı bir kapta hem buharlaşma hem yoğunlaşma olayı beraber devam ediyor ve bunlar bir süre sonra döngü halinde birbirini tekrarlamaya devam ediyor. O yüzden senin sadece ve tamamen buharlaşma olayından bahsedebilmen için kabının ağzının açık olması gerekiyor. Hadi şimdi gel bu öğrendiklerimizi mini bir alıştırmayla tekrar edelim. Görselde sana şekiller verilmiş ve diyor ki şekillerde yer alan sıvıların tamamen buharlaşması için geçen süreler saat ikonlarıyla temsil edilmiştir. Biz bakalım şimdi rastgele değer biçelim. Şurada farkındaysan şöyle bir geliş var. Diyorum ki bu 45 dakika. Buna şöyle bir geliş var, 15 dakika diyelim. Zaten hepsini biz 45-15 dakika cinsinden yazabiliriz. Çünkü saat ikonlarında hepsi birbirinin aynısı gibi görüyorum. Evet, birinci soru bana demiş ki şekil 1'de, aha da şurada. Şekil 1'de özdeş kaplarda aynı sıcaklıkta ve eşit hacimli iki farklı saf sıvı bulunuyor. Sıvılarımı kontrol ediyorum. Biri su, biri etanol. İki farklı saf sıvı var gerçekten. Kaplardaki sıvıların tamamen buharlaşması için geçen sürelerin farklı olmasının nedeni nedir? Moleküller arası çekim kuvvetleri temelinde açıklayınız. Güzel arkadaşım, farkındaysan suyumuz 45 dakikada buharlaşmış. Alkolümüz var, etanolümüz var. Alkolümüz ise 15 dakikada buharlaşmış. Sen biliyorsun ki moleküller arası çekim kuvveti arttıkça buharlaşma hızı azalıyordu. O zaman su alkole göre daha yavaş buharlaştığı için suyun tanecikler arası çekim kuvveti, yani moleküller arası çekim kuvveti alkole göre daha yüksektir. Çünkü daha yavaş buharlaşmıştır diyeceğiz. İkinci soruya bakalım. Bize diyor ki hangi kaptaki su daha hızlı buharlaşmıştır? Kaptaki suların buharlaşma hızlarının farklı olmasını nasıl açıklarsınız diyor. Bunu arkadaşlar çıkmamış ama şekil 2 için söylüyor. Şekil 2 için düşüneceğiz yani. Şimdi şekil 2'ye baktığımda ikisinde de farkındaysan ne var? Bu sefer ikisinde de su var. Değişen önemli bir nokta var. Bunun yüzey alanıyla farkındaysan bunun yüzey alanı birbirinden farklı. Buna S diyelim, buna 2S diyelim.
Sen videomuzdan artık biliyorsun ki yüzey alanı arttıkça buharlaşma hızı artar. Söylediğimizi kanıtlar nitelikte mi? Evet, tam da öyle. Şu görsele baktığımda yüzey alanı arttıkça buharlaşma hızının arttığını, yani buharlaşmanın daha kısa sürede gerçekleştiğini çok net bir şekilde görebiliyorum. Üçüncü soruya geldim. Bana diyor ki şekil 3'teki özdeş kaplarda farklı sıcaklıklarda ve eşit hacimde su bulunmaktadır. Hemen şekil 3'e dönüyorum. Bakıyorum ikisinde de su var. Fakat biri 25 santigrat dereceyken diğeri 80 santigrat derece. Soru devam ediyor. Diyor ki hangi kaptaki su daha hızlı buharlaşmıştır? Kaptaki suların buharlaşma hızlarının farklı olmasını nasıl açıklarsınız? Benim öğrencim biliyor ki sıcaklık arttıkça buharlaşma hızı artar. Neden? Çünkü sıcaklık arttıkça taneciklerin kinetik enerjisi yani hızları artıyor. Hızları arttıkları için de sıvının yüzeyinden daha kolay bir şekilde kopabiliyorlar. Bu da buharlaşma hızını arttırıyor. Bakalım söylediğimizi kanıtlar nitelikte mi? Evet, tam da öyle. Şu görsele baktığım zaman 80 santigrat derecede bulunan suyun 15 dakikada buharlaştığını görüyorum. Yani buharlaşması suya göre daha hızlı olmuş. Yani söylediğimiz, iddia ettiğimiz bilimsel bilginin doğru olduğunu görüyoruz. Şimdi seninle şurayı doldurmak istiyorum. Bir kavram haritası vermiş. Ne arttıkça ne oluyor, ne azaldıkça ne oluyor diye. Bir şeyler arttıkça buharlaşma hızı artıyormuş. Sıcaklık arttıkça. Sıcaklık arttıkça kinetik enerji artıyor. Bundan dolayı da buharlaşma hızı artıyor. Yine bir şeyler arttıkça buharlaşma hızı artar demiş. Sen biliyorsun ki yüzey alanı arttıkça buharlaşma hızın artıyordu. Şurada demiş ki artık bir şeyler azaldıkça, artık azalt bir şeyleri ki buharlaşma hızın öyle artsın demiş. Biliyorsun ki dış basınç azaldıkça, yani birim alana etki eden dik kuvvet azaldıkça buharlaşmanın hızı artıyordu. Bir de ne azaldıkça tanecikler arası çekim kuvveti, onu da farklı bir renkle yazalım. Tanecikler arası çekim kuvveti azaldıkça buharlaşma hızı artıyordu. Beni dinlediğin için sana teşekkür ederim. Detayı fazla ama basit bir konuyu beraber hallettiğimizi düşünüyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendine iyi bak.